Arkadaşlar merhaba. Şimdi size yeni almış olduğum Scheppach DC500 toz toplama vakum aletinin problemlerinden bahsedeceğim. Almak isteyen olursa bu videoyu izledikten sonra belli bir yapılacak şeyler var. Onları yaptıktan sonra daha etkili bir şekilde kullanabilir. Bu makineyi çalıştırdıktan sonra bu makinenin sistemi burayı ve şurayı, buradaki talaşların içeri girmesini tıkıyor. Burada ızgara sistemi var. Plastikten yapılmış şu girişte. Aynı şekilde şurada da. Bu yapılan plastikten ızgara sistemi bu talaşların içeri girmesini engelliyor. Yani şöyle göstereyim. Çalıştırmaya basıyoruz. Ve görüyorsunuz. İçeride tutuyor. Talaş içeri gitmiyor. Gördüğünüz üzere talaş içeri gitmiyor. Şimdi bunun önlemi yabancı sitelerde de incelediğim kadarıyla şuradaki hortumu değiştirmek, şu ızgaralara takıldığı için talaşlar içeri gitmiyor. Bakın bir daha çalıştırayım. Gördüğünüz gibi. Şuradakini de size göstermek istiyorum. Dökmeden alalım. Şöyle tıkıyor. Şu ızgara sistemi bu. Ben buradaki bu ızgaraları, plastik bunlar, şuralardan yanlarından şöyle kıracağım. Burayı komple düz şekilde olacak gibi ayarlayacağım. Aynı şekilde bu ucundaki klipsten burayı açıp şunu yine içinden çıkan ya da şuraya direkt takacağım. Bu kırılacak gibi değil. Çünkü bayağı uzun buradaki plastik. Gördüğünüz gibi. Diğeri öyle değil. Diğerinde kısa kısalar, kırılacak gibiler. Şöyle. Yaptıktan sonra eğer olumlu olursa tekrar size göstereceğim.
Şöyle yanlarından keserek çıkardım. Bu talaşların içeriye girmesini, tozu toplamasını, talaşları toplamasını makinenin engelliyor. Burada tıkanıyor bu talaşlar ve kalıyor. Ben bunu iptal ettim. Buraya bıraktım. Aynı şekilde şu aparatı da en başta bunu takmam gerekiyor şuraya. Bunu da iptal ettim. Boru buna takılıyor normalde şu hortum. Bundan diğerlerine dağılıyor. Ama bunun da bu içindeki ızgaralar çok geniş, çok sık olmasa da bu talaşların tıkamasına neden oluyor. Ama bunları çıkarmadım. Bunu daha sonra buradaki güç yerine geldiyse, tıkanma olmazsa belki bunun aralarından çıkabilir diye bunu fazla tahrip etmeye gerek yok. Bunu da kenara koyuyoruz. Ben bu boruyu, hortumu direkt Scheppach DC500'ün içinden çıkan şu aparata, şöyle yanları tırtıklı, direkt buna taktım kelepçesiyle. Şimdi direkt bundan alacağım. Yani bunu makineye takacağım. Bakalım böyle bir deneyeceğiz. Eğer şimdi göstereceğim. Talaşları net biçimde toplayabilecek mi? Bir çalıştıralım makinamızı. Gördüğünüz üzere evet. Gördüğünüz üzere hiçbir tıkanma yok. Makine gücünü tamamen işini, görevini yapmaya verdi. Bilmiyorum firmalar, bu makineyi üretenler, mühendisler işte neyse onlardan daha iyi bilemeyiz ama ne düşünüp de bunu yaptılar. Onu da tam olarak bilmiyorum. Bu makinenin yapılma amacı talaş toplamak. Talaşlar tıkanıyordu. Şimdi hiçbir şekilde hortumun içinde talaş kalmadı. Hiçbir tıkanıklık yok ve makineyi çok temiz şekilde temizledi. İçini dahi temizledi. Ve güçlü çekti. Ben ilk kullandığımda hatta dedim acaba yanlış bir seçim mi yaptım bu aleti alarak. Hani toplamıyordu. Ama şimdi bu şeyleri çıkardıktan sonra ızgara sistemini, şunları ve şu aparatı takmayıp diğer aparatı taktıktan sonra makine gerçekten işini, görevini güzel yapmaya başladı. Düşünenler olursa bunları yaptıktan sonra makine gerçekten güzel çalışıyor. İyi günler.